Tamam, tamam abi hallederiz onları. Sıkıntı yok. Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Bugün seçim olsa bugün her şekilde yine oyumuz bütün sülalemiz sizde, sizin yanınızdayım.
Varsa ikinci belediye başkanı gösterin. Ben her sene, her sene bir kere, iki kere, bak pandemi süresi hariç her sene bütün mahallelere geliyorum, problemleri yerine dinliyorum ve elimden geldiği kadar da işleri tamamlamaya çalışıyorum. Bizim yapmış olduğumuz meydanın yanındaki araziler alacak, adliye yıkılacak oradan yukarıya kadar. Biz millet bahçe, bizim meydandan da yer vereceğiz, düzenleme yapılacak. Adliye yeni mahalle tarafına gidecek. Oraya güzel bir millet parkı yapılacak. Ama ayrıca ben Çamlık'ta ihale yapıyorum. Çamlık'a güzel bir alan yapacağım. Yürüyüş alanları gene, mesire alanları. Diğer bir olay da spor vadisi de bir iki aya kadar açılacak yani. Şu anda ama şehir merkezinde tekrardan şehir parkı gibi bir park daha açılacak. Şu anda biz Allah'a şükür gene çok iyi bir belediyeyiz, rahat bir belediyeyiz. Şu anda ekonomik sıkıntılardan dolayı Türkiye'de bütün belediyelerin artık büyük problemler olmaya başladı. Bu tip yatırımları yapamayacak duruma geldi. Yani işçisinin maaşını anca verebilecek duruma geldi. Yani zaten çoğu vergisini ödeyemiyor, sigortasını ödeyemiyor ama bizim böyle bir problemimiz yok. Bizim şu anda bakanlıklarla da aramız gayet iyi. Yani istediklerimizi yaptırabiliyoruz, istediklerimizi alabiliyoruz. Yani bakanlıklarla ilgili. Şu anda önümüzde çok ciddi programlarımız var. Ama bu sefer de müteahhitler korkudan ihalelere girmiyor. Şu anda öncelikle üniversite kavşağında gene bir alt geçit yapacağım. yetmiş seksen milyon lira buranın maliyeti. Az bir para değil. Bunun parasını hazırladık. Ama ihaleyi yaptık. İhaleye hiçbir müteahhit girmedi. Korkudan yani. Ama herhalde bir şekilde çözeceğiz. Sonra e, tekrardan işte Çamlık'la ilgili ihale yaptık. Kimse girmedi. Onu da çözeceğiz. Bu hafta gene bir ihalesi var. Yani diğer işlerimiz devam ediyor ama biraz evvel yani muhtarın söylediği bir olay, orası doğru bir olay. Mesela sizin için orayı bir değerlendireyim. Benim sürem azaldı. Ben fazla siyaset yapmayı da düşünmüyorum. Ben yapacağım siyaseti yaptım. Karabük'e yapacağım hizmeti ettim. Şu anda arkadaşlarımız konuşsa da yok Yaylacı'ya bu olmadı, Kayabaşı'na bu olmadı, Yeni Mahalle'ye bu olmadı, Kapılı'ya bu olmadı derken yani bunlarla ilgili haksızlık falan da yapıldı demiyorum. Ben yaptıklarımı biliyorum. Ben bunların hepsini Allah için yaptım. Bir doğal gaz dağıtımı bile dört dört buçuk yılda bir doğal gazı bile her eve hemen hemen ulaştırmamız büyük bir olaydı. Yani bugün bir tüp parasıyla doğal gaz yakmanın arasındaki fiyat tam yarı yarıya bak.
Şu anda biz bütün sularımızın hepsi şişe suyundan daha kaliteli su ve Türkiye'de en ucuz su iki lira otuz kuruş. Benim İstanbul'daki evimdeki ben suya sekiz buçuk lira ödüyorum. Bakanlığın sistemine geçiyoruz, bilgisayar sistemine. O yüzden okumalarda gecikme oldu ama kimseyi öyle fazla bir sıkıntıya sokmayız. Okumalar tamamlanacak. Biraz bizim gelir kaybımız oldu. Farklı sistem öncelikle yeni iş yerleri, iş yerleri ve yeni yapılan binalara söyledik. Çünkü farklı sistemin şu andaki sayaç fiyatı çok pahalı. Onun için size öyle bir uygulama yapmadım. sekiz bin lira, şey dokuz yüz lira, bin lira yani bir sayaç yani. Şimdi bunları da ikiye ayırdık, üçe ayırdık ama dediğim gibi ya elimizden geldiği kadar sizi rahat ettirmeye çalıştık. Bakın bu mahallelerde her gün oydu, buydu, şuydu olmaz. Bir mesela tamam, en önemli şeylerden birisi çocuklar için parklar, yaşam alanları, şehir parkı gibi parklar. Bu sosyal yaşam merkezleri Türkiye'de tek örnek. Hemen hemen bütün mahallelerde olan Türkiye'de tek örnek. Şimdi aşağıya gelelim. Aşağıdaki mahallede diyor muhtar işte sosyal yaşam merkezi istiyoruz. E yer yok. Bir yer var. Uğraşıyoruz. Üç buçuk, dört senedir, beş senedir, altı senedir. Arkadaşımız bugün ikna oluyor, yarın ikna olmuyor. Bugün ikna oluyor, yarın ikna olmuyor. Şimdi yani yapacak bir şey yok yani. Şimdi burada isim vermenin falan da bir anlamı yok. Ama biz mesela iki yüz evlerde de yer yoktu. Gittik oradaki kooperatifle bunu çözdük. Yani gittik orada bir lokali vardı, şehir kulübü vardı bir caminin yanında. Burayı aldık, bir sosyal yaşam merkezi yapabildik. Mahalledeki en önemli olay şudur. Bütün yani yalnız burada değil. Dünyanın her yerindeki mahallelerdeki yaşam rahat bir yaşam. Suyun akıyor mu? Suyun akması, gazın gelmesi, elektriğin gelmesi, ulaşımın kolay olması, rahat olması, çöpünün temizlenmesi, mahallenin süpürülmesi bile değil. Ben Türkiye'den başka konuşuyoruz ama muhtar, Türkiye'den başka Avrupa'nın hemen hemen gitmediğim hiçbir yeri yoktur. Bir tane süpürgeci görmedim. Bir tane süpürgeci görmedim. Bir tane yol yıkayan araç görmedim Avrupa'da. Bir kere görmedim. Şu adam yani şöyle söyleyeyim, bizim şehir merkezimizde dahil, mahalle için konuşmuyorum. Sabahleyin herkes iş yerini açtığı zaman o genç kızların elinde birer süpürge kapısının önünü süpürür, temizler, dükkanı açar.
Belediyeler tarafından ev tadilatı yapılıp da evinin hafriyatlarını atan belediye yoktur. Ve belediyenin asli görevi değildir. Karabük Belediyesi sağ olsun başkanımız Çuvallara doldurun. üç beş çuval ben yardımcı oluvereyim diyor.
Alıyoruz zaten hepsini.
Alınıyor. Ama belediyenin asli görevi değildir. Vatandaşlarımız da bunu bilsin. Başkanımıza bu konuda da teşekkür ediyorum.
Bak işte yani ulaşımdaki ufak tefek sıkıntılarımız var. Ufak tefek de sayılmaz. Aslında gittikçe büyüyen bir sıkıntı. Bu sıkıntıyı kökten çözmek için Karabük'le ilgili bir yeni ulaşım planlaması yaptırıyorum. Temmuz'a kadar teslim edilecek. Yani bu ihaleyle verdik bunu. Ki ondan sonra buradan nereye otobüs gidecek veyahut da bu otobüs aktarmaları nasıl olacak? Yani en ucuz şekilde sizi istediğiniz noktaya nasıl taşıyabiliriz? Bunun programı yapılıyor ve baştan ihale yapılacak. Bütün otobüsler. Yani tamamı ihale baştan yapılacak. Yani bütün hatların ihalesi. O da Eylül'e kadar biter. Yani biz burada suyumuz ucuz, halk ekmeğimiz ucuz. Her evde aşağı yukarı gazımız var. Ulaşımımız kolay. Yani bunları sağladıktan sonra, ucuz yaşamları sağlayabildikten sonra yani sizi rahatsız etmeyecek. Yani sadece noktaları da tespit edebildikten sonra yani rahat bir yaşam sunabilmek bizim olayımız. Bak biraz evvel dedim ki plastik kutulardan bahsettim. Şu anda plastik kutuların hepsini kaldırıyoruz. Tamamı parçalandı. Tamamı parçalandı. Şimdi o plastik kutulardan verim alamadık. Alamadık. Hepsini tekrardan saça dönüyoruz. Çeliğe dönüyoruz. Şimdi bunların hepsi yani bir kullanma meselesi. Yani şimdi bir alışkanlık meselesi. Bizim insanlarımız her şeyi o kadar yani düzgün kullanan veyahut da buna itina gösteren yani insan değil ki. Herkes yani kendi kafasına göre bir uygulaması var. Binlerce işte masa aldım. Ya bunları eğer ben ihaleyle alsam yemin ediyorum gazetelere çıkardım. Yani bunları biz ucuz hapishaneye yaptırıyoruz ki yani hani bir yolsuzluk yok, bir şeysizlik yok. O yüzden yani rahatça da alıyoruz. Yoksa o kadar fazla banka aldık ki buraya koyuyorsun kayboluyor. Ormancı masası alıyorsun kayboluyor. Ya bunlarla da uğraşıyoruz. Ama bilinen bir tek şu. Yalnız sizin için çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar gayret ediyoruz. Eksiklerimiz olacak mı? Mutlaka eksiklerimiz var. Yani bu mahallenin iki üç tane noktasında mesela bir Kemiklidere'de bir de bu mahalleyi şu andaki çıkarken üç tane noktada burada kanalizasyon problemi hiç bitmez. Hiç bitmez muhtar. Sen su diyorsun ama onlar hep kanalizasyondur. Şu, şu cadde yolu on iki seneden bu tarafa üç kere asfaltlandı. Üç kere. Komple asfaltlandı. Kazıldı ve asfaltlandı. Şu anda gene paramparça. Niye? Kanalizasyon. O kanalizasyonun o kanalizasyonun içerisinden çıkanları biz biliyoruz yani.
Kemiklerin zaten oradan su geçtiği için.
Bak biz biliyoruz yani. Ama biz ha bunları problemi yani bunlar olacak. Bir şehirde yaşıyorsan bunlar da olacak. Bunları da yapacağız. Yani bizim görevimiz. Ama yaylacıya yani yaylacıya olsun, Kapılı'ya olsun gerçekten öyle bir az hizmet edilmedi. Şimdi yüz yirmi bin nüfus, şimdi birisi bir ucu yaylacık, öbür ucu kapalı şey, e, Kapılı.
Bir ucu aşağı tarafta Fatih Mahallesi, öbür ucu Safranbolu, beş bin evler. yüz yirmi bin nüfusun yaşadığı alan, öyle ufak bir alan değil. Bu kadar alanda İstanbul'da yaşayan nüfus en az iki buçuk milyon. Bak biz yüz yirmi bin kişiye yani hizmet ediyoruz. O bu kadar alanda iki buçuk milyon kişiye hizmet ediyor. Bizim aldığımız paranın yüz katını alıyor. Hizmet ederken de yani aynı alanda. Yani aynı alanda yüz katını alıyor. Ya biz elimizdeki parayı yetirip size hizmet etmeye çalışıyoruz. Şimdi neyse eksiklerinizi söyleyin. Biz de elimizden geldiği kadar tamamlamaya çalışalım.
Hani siyaseti bırakacağım anlamında. Biz bunu istemiyoruz. Çünkü neden? Siz bugün gitseniz bile şu Karabük'e yapmış olduğunuz kalıcı eser diyorum bakın. İşte her türlü e, Karabük'ün çehresi değişti. Bunun için size ne kadar teşekkür az, etsek azdır. Bunu bir kere e, şey altını çiziyorum.
Onu onu kimse inkar edemez zaten.
Onu altını özellikle çiziyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Nereye gitseniz sizin eseriniz kalacaktır. Biraz daha böyle mahalleleri e, nezihleştirecek bir şey yapabilir miyiz? Karşılıklı bunu konuşarak e, bunu siz daha iyi bilirsiniz. Bir de hani yer yok falan dediniz ya. Engin Sokak'ta e, bilmiyorum oraya afete giriyor mu? Bizim üç katlı bir binamız ve karşısında bir yerimiz var. Orayı biz seve seve size verebiliriz.
Milletvekilleri yer aradı, bulamadı. Öbürü yer aradı, bulamadı. En sonunda biz devreye girdik. Bir tane yeri ayarladım. Her şeyini bitirdim. Sonra bunu hiç cebimizden para çıkmadan şu anda da yaptırdım. Ama iş iki buçuk, üç sene uzadı. Problem şu. İşte biz diyoruz ki Karabük'te insan başına sekiz yüz gram çöp çıkar. Onun için bunu biz valilik izniyle yapalım, bu iş bitsin.
Su getirsin çok bir bardağı yıka.
Devlet de diyor ki adam başına diyor burada diyor bir kilo iki yüz gram çöp çıkar diyor. Tam biz üç sene ÇED raporu alamadık. Bir kilo iki yüz grama göre yüz altmış ton Karabük'te çöp çıkması lazımdı. Adam şimdi orayı çalıştırıp para kazanıyor. Belediyenin de kârı olacak bu işten. Elektrik üretiyoruz. altmış yetmiş milyon liralık işi bedava yaptırdık yani. Cebimizden para çıkmadan diye. Şimdi adam her gün isyan ediyor. yüz ton çöp geliyor diye. yüz ton çöp geliyor diye. Yani adam başı aşağı yukarı sekiz yüz gram çöp çıkıyor. Şimdi şunu anlamıyorum ya. Adam başı sekiz yüz gram çöp çıkan bir memlekette bu Avrupa'da beş buçuk altı kilo, altı buçuk kilo günlük çöp çıkan, Amerika'da on bir kilo adam başına çıkan çöp miktarı. Bizde sekiz yüz gram çöp çıkan bir yerde mahalleleri, sokakları, caddeleri nasıl kirletiyoruz bir türlü aklım ermiyor yani. sekiz yüz gram ya adam başı çıkan çöpümüz sekiz yüz gram. Yemek artığımızda, şu suda, bu suda, naylonumuzda, kağıdımızda, gazetemizde hepsi bu.
Yani bu para sizin paranız. otuz tane, kırk tane, elli tane, altmış tane süpürgeciye verilen para benim param değil. Bu ben sizden topladığım paradan ben veriyorum bu adamlara bu maaşları yani.
Giden yollara çöp dökülürdü. Gelen bir memur oraya hemen kim döktü çöpü bir ceza yazardı. Siz de bu vatandaşın inşaatının kırıntılarını, sırıntılarını oraya dökün yola. Bunu on beş günde bir attırıyorsunuz. Bu demek ki vatandaşın cebine beş yüz lira bir para koymak demektir. Bundan dolayı da sizden teşekkür ediyorum.
Aşağı yukarı Karabük'te yirmi sekiz yirmi dokuz tane fırın var. Yani otuz, otuza yakında.
Evet.
Bir iki tanesi kapattı. Bir denge kuruyorduk yani biz halk ekmeğiyle bunlar arasında.
Evet.
Şimdi bunlar son zamanda bizi fazla tanımaz oldu.
Evet.
İşte önce ekmeğin gramajını yükselttiler, fiyatını yükselttiler.
Aynen öyle, evet.
Şimdi biz dedik ki bunu niye böyle yapıyorsunuz? Ekmeğin yani iki yüz gram, çünkü insanlarda bir alışkanlık oldu. iki yüz gram ekmek zaten fiyatı yüz yetmiş beş kuruş yapar. Hayır dediler. Sonra, sonra biliyordu. Sonra gramajı düşürecekler. Aynen dediğimizi yaptılar. Ve bunlar bizden de izin almıyorlar. Gidiyorlar işte esnaf odaları. Esnaf odalarından işte karar alıyorlar. Valiye sözle onaylatıyorlar. Bu şekilde program yapıyorlar. Bize dedi ki tamam, siz bizimle anlaşmıyorsunuz. Belediyeyle konuşmuyorsunuz. Belediyeye danışmıyorsunuz. Bizim de halk ekmeğimiz var.
Evet.
Halk ekmeğindeki arkadaşı çağırdım. Bugünkü fiyatlara göre maliyet hesabını yap. Ekmeğin şeyini, sayısını çoğalt dedim. Şu anda ne kadar çıkartıyorsun? on bin, on iki bin ekmek çıkartıyordu bu konuştuğumuz zaman. Yani ihtiyacımızın, yani tahmin ediyorum Karabük'teki de ekmek ihtiyacı yani seksen binlerde, doksan binlerde falan yani ekmek ihtiyacı Karabük'te genellikle. Bu sayıyı yükselt dedik. Ben tahmin ediyorum şimdiki halk ekmeği otuz binleri biraz geçti yani otuz bin lira falan geldi ama e tabii yani şimdi birisi bir buçuk lira, öbürü iki buçuk lira, üç lira.
Evet. Evet.
Bu arasındaki rakam az değil. Yani biz de dışarı çıkamadık.
Haklısınız.
Müdürlerimin hepsi hastalandı. Yani işte şoförüm bile hastalandı.
Hayat durdu. Hayat durdu. Yani.
Kendi iş yerlerim kapandı. Bak kendi iş yerim. Şimdi mesela Ankara'da bir iş olacak, bir izin alacak demir yollarından gidiyorsun. Adam Covid olmuş. O iyileşiyor, onun üstündeki adam Covid oluyor. Onun üstündeki, ya bir kere TOKİ'de bir sene, bir buçuk sene bu Covid yüzünden hiçbir şey yapamadık. Bir, bir grup Covid oluyor. Onlar iyileşiyor. Üst tarafa imzaya gidecek. Bu sefer onlar Covid oluyor. Ya iki sene yani gerçi projeleri hazırladık, şunları yaptık, bunları yaptık. Yani bir hazırlık yapmış olduk ama bir icraat doğru dürüst iyi bir icraat yapamadık. Yani sergileyemedik, mahallelere gelemedik. Mahallelerin eksiklerini yerinde göremedik yani. İşin doğrusu bu. Yani işte söylemekle, konuşmakla olmuyor. Yerinde görmedikten sonra olmuyor.